Kayıttayım bak. Kaydın sihrine inanıyorum. Bu roundu 5-0 kazanacağız.
Cem gitti mi ya?
Buradayım lan.
Sen uykun gelmiş gibisin de ben. Yarın ha şey konseri var dediydim. Arem Arman'la kim gelecek dediydim.
Dolu kadeh ters.
Niye?
Para Marmara kalmayacağım ben ya.
Arem Arman. Anında ES'ydim.
Aram Arman 12 gibi gelecekler.
Arem Arman 12-1 mi?
O akşam 12 gibi gelecek dediler Ara Marmara ama.
Doğru info mu?
Ya ben belki dolu şeye bile gitmem.
Seni almaya Ahmet mi gelecek bu arada?
Bilmiyorum ki. Normalde İrem'le o gelecekti. Sonra bugün pazar olur mu yazmış. Başlayacak bunlar ya. Dayanamaz. Beyaz solda hemen.
Solda dur. Flash'ım var.
İğrenç bir flash attım. Üste biri. Kutunun üstünde. İki eldir tık diye S'ye gidiyorum ama. Bas. Geldi. Aynı böyle S'ydim ben de işte.
91 vurmuş. Oğlum ben öteki adama da vurdum ya.
Ben öteki adam 30 vurmuş.
Bomba da verdik.
Ne yapalım? Aşağıdan ilerleyelim mi?
Aşağıdan nasıl gideceğiz bu silahlarla? Hızlı gideceğiz o zaman.
At arabası gibi gideceğiz abi işte.
Ya şu oyunda bir anlık böyle ekran tık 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 donuyor böyle.
Bunlar bir health'im çok az. O da orada. İyi bari bana bakarken yakaladım.
Evet neyse sıkıntıydı.
Yukarıdan ilerleyelim diyen bir adam.
Gidelim.
Ama bombalar falan yağsın öyle.
Tamam ben seni duvar dibine atayım.
Var gibi derken. Gel.
Ay.
Çıktık ses. Bekliyor. Adamın HS'leri var ya. Abi bekle. Şarjı. Sağda.
Helal. Bunun silahı yok mu ya?
Gel abi M4 var. M4 var. Gel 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 gel.
Yetişemedim.
Al oyna sen bunu, ben keleş çekeyim.
Oyna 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 oyna. Para harcama oyna.
Aşağıdan.
Tamam.
At arabası.
Ben ayrıldım.
Tamam.
Flash geldi. Bir daha flash geldi. Burada olduğumu biliyorlar. Ses yapıyorum. Ama öl artık be adam ya. Çok vurdum birine. Sağda.
Adamın durduğu yere baksana ya.
79 vurmuşum ona. 80. Biz yukarıdan devam edelim ya. Abi iyi el aldık. Bir el daha alsak kafi götürür bizi.
Götürür. Bu eli alalım. Hatta iki daha alabiliriz ya.
Flashlasana. Flashlayabileceksin.
Flash'ım yok.
Al var artık.
Şurada.
Burada.
Koru.
Belki çok gitti.
Önümde, önümde. 51 vurmuşum. Bu adam şey ya, kill dog bekliyor.
<laughs> Dildo. Al abi bunu.
Oh.
Aşağıdan at arabası gibi hiç durmadan gel, ayrılma.
Anam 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 anam.
Non-stop gidiyor muyuz?
Aynen. Cem Akdeniz akşamları. Ege akşamları. Hangi neydi onun adı?
Ege esintisi.
Peki
Akdeniz akşamları.
Akdeniz akşamları.
Dikkat et oraya. Oo, ağzıma patladı bomba. Solda. İkisi de burada. Diğeri de orada arkaya gitti. Sol arkaya. Aynen. Info verecek şeyleri de bilmiyorum ki. Perdenin arkası mı diyeyim ne diyeyim.
sol arkaya gitti deyince
Lan internetten baksan iki tane yer vardır zaten Max info verecek yoldaş da amına koyayım.
Ha?
Yoldaş da amına koyayım info verecek 2-3 yer vardır Max zaten. Map küçük olmuyor mu benim bildiğim?
Oluyor da kanka eski map'ler gibi de değil ki.
küçük küçük.
Yine.
Eskiden Dust vardı oğlum. Dust çok güzeldi lan.
Vertigo da çok. Bir daha flashlayacağım.
Vertigo yok mu artık?
Var da çirkin bir vertigo var.
Önünde yakın adam.
Burada kaçtı.
Bekle, ikimiz aynı anda çıkmayalım.
Şuraya dikkat.
Nerede bu ya? Çıktım.
Şuraya dikkat et. Oraya hiç bakmadık.
Allah Allah. Kurayım mı? 20 saniye kalmış. Abi kuruyorum.
Rampada.
Nerede?
Rampada. Ya bu kadar da ya. Allah Allah.
Mermi sekti kafama geldi. Gördün mü sen onu?
Adamın 1500 saat CS'si var anasını satayım.
Abi bu adam hiç durmadan her hafta oynuyordur ki.
Zaten adamın envanteri görsen kukri bıçağı, el sargıları falan filan böyle bir dünya.
Zaten baştaki oynuyor ya. Litz oynayamıyor. Litz ilk iki el oynayabildi. Buradayım.
Ortada mısın?
Ortadayım.
Ben de şuradayım.
Abi buradan gelecekler, sen aç. Buraya bakıyorum. İkisi de mi orada?
Evet.
Bekle. İkisi de sıkıyor ama öl be kanka. Ama şarjör değiştiriyordum. Abi sakin oyna, 8 mermim var.
O kötü işte.
Git diyeceğim, bende de silah yok ki. Benim ta öl.
Mermim az yani ondan korkuyorum. Buradan da gölge veriyoruz ya.
Gösterme, bitti oyun zaten. 67 vurmuşum onu.
Boş yere armoru kaybetmeyelim değil mi?
Belki yok.
Acun'un futbol oynayışa bak amına koyayım. Duba gibi koşuyor. Kimse de girmiyor amına koyayım. Lavuğun parası var diye.
Öyle şey mi olur lan?
Burası yine temiz. Burası yine temiz.
Hı?
Buradan bir tıpırtı geliyor sanki ama sen koşmadıysan eğer.
Arkayı saldım bu arada, haberin olsun. Allah Allah. Rampa bakıyorum. Rampa da temiz abi, arkadan gelecekler.
Ya oyunu böyle şey yaptıklarında çok sıkıcı hal alıyor ya.
Öyle lan.
Ya adam hiç üşenmemiş. Bomba falan vardı. Çok açıktasın.
Ses verdik. Ne ses verdik?
Ya adamlar full shift oynuyor ya.
86 17.
<laughs>
Oynasınlar ya. Rushlayalım biz.
Silah alacak param yok ya.
Şuradan.
Saçmalığa bakar mısın?
Abi atayım diyeceğim.
Flash var, flash var oğlum ya, duymuyor musun?
Duydum. İkisi de orada.
Ya anasını satayım, adamlar bizi vurur bu pozisyonda.
Biri arkadan gidip bombayı kurmuş. Vurdum.
Nerede sence bu eleman?
Ne bir yere saklanmıyor.
O en.
Tamam. Harbiden var ya, oynadığı oyuna bak ya.
Ya gerçekten <laughs> yani bu kanser seviyesinde herifler ya.
Site'da bekleyelim abi. Base'de yapacak bir şey yok.
Adam
Cem konuş lan. Yarın konser kaçta?
Kanka halı saha maçı sıkıntıdan ya.
Ha?
Halı saha maçı izliyorum sıkıntıdan. Acun'la Sergen'in maçını.
Sergen'de de hayvan gibi göbek var ki hocam.
Abi Sergen zaten ayakları çok iyi ama lan lavuğun hala amına koyayım şey oynuyor piç.
Var diyorsun.
Benden iyi oynadı kesin.
Ve şurada. Nerede bilmiyorum.
Yetenek başka bir şey hocam.
Koridordayım.
Biri rampada, biri perdenin arkasındaydı.
Düşmemeye çalış. Adam içeri girmiş oğlum ya.
Geldi. HS attım. HS attım. Bombalı. 30 canı falan var aynı.
Nerede ki?
Bombalı. Çok iyi oldu, bize ilaç gibi geldi.
Vallahi. Herifler ama gerçekten şey yani. Kit al istersen. Al sana silah.
Abi silah atma bana, atma. Oyna oyna, para zaten gitti. Burada. Bayağı bir vurdum. Allah'ım ya Rabbim işte bir anda shift'le çıkınca önüme korkuyorum ben ya. Soldan gelecek bir de. Bir de sağdan.
Sergen ipnesi ya. Asgari sikmedi lavuk.
<laughs>
Ya orada oğlum nasıl biliyor ya?
82 vurmuşum ben de. Ama yandın ya abi, yanınca ses verdin ya.
Ama iki yerden flash şey attılar yani.
Çift Berat da alacağım ya. Yok yok, Cez otomatik alıyorum ben. Mola aldılar bir de, Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu Leeds var ya.
Hı hı.
Silver Elite Nova Guardian Legendary Eagle
Kartal.
Legendary Eagle Master seviyesindeymiş.
O ne oluyor?
Legendary Eagle mı?
Hı hı.
Kartal işte.
Yani globale bir adım kalmış değil mi?
Kartal'dan sonra Global vardı herhalde. Güzide. Ha evet. Kartal'dan sonra Global.
Abi senin oynadığın başka oyun var mı?
Ben öyle o hikayeli hikayeli oyunu oynarım.
FIFA falan.
Yok, beceremiyorum ya spor oyunlarını.
Ben de hiç konsol oyunlarında yokum ya.
Aslında en zevkli oyunlar konsol oyunları ya.
Assassin's Creed.
Beni hikaye oyun sıkıyor ya. Karşımdaki lavuk.
Unity oynadın mı abi?
Ne?
Unity, Assassin's Creed.
Unity'yi oynamadım ya. 2, 3, Origins, Odyssey.
Ha. Origins oynadım ben de.
Buradayım.
Ben direkteyim platformda.
Mo sen mi attın buraya?
Smoke ben attım. Ben bizim koridoru kesiyorum.
Oradan gelecek gibiler bence de.
Ama adamların çok farklı rotasyonları var ya. Bir anda aradan çıktı bak.
Bir de orada mı?
Birini buradan yaraladım.
İkisi de orada.
Seni hiç bilmiyorlar. Beni biliyorlar artık.
Smoke geldi bana.
Biri şuradan şey attı.
Solda. Tam solumda. Ya ama nasıl biliyorsun? Ses bile vermedim. Saçmalıyorsun ya. Sakin abi tek tek.
Ben round'uma bakarım abi.
Aldığımızdan haberim bile yok. Round kazanıyoruz. Elde para yok. Saçmalığın daniskasından başka bir şey değil.
Atayım size.
Yok yok, gerek yok.
İmha kiti aldım.
Senin cesedinden alırım veya
Çok saçma bir yerde bekliyorum.
ben de. HS7. Allah'ıma HS7. Niye ölmüyorsun ya?
Nerede yedi?
Perdenin arkası var ya.
Şurada mı?
Aynen. Oradan git. O yüzden dolaş.
Bu nasıl bir vuruş oğlum ya?
95 vurmuş.
3 atış 95 ne anlamıyorum ya. Ne yapacağız?
Ne bileyim yani <laughs> adamlar çok iyi zaten.
Beraberlik ya.
Beraberliği alsak iyi diyeceğiz yani.
Yani. Ha. Baş nereden geldi?
Onlar attı.
Burayı yaktı. Buradan gelecek herhalde bir tanesi.
Ben sarıları kesiyorum, rampanın oradayım.
Yine bomba atıyor. Smokladı.
Çok gösterme istersen. Yani hafif hafif geri gel.
Girdi de arkadan. Bizim base'de.
Arka dediğin
Bizim base'de. Şuradan çıkacak muhtemelen.
ben rampanın yanındayım.
Vay orospu çocuğu Sergen vay.
Abim kayıttayız, adamlara sövüyorsun ya.
Biri gitti. Geri geldim.
Tamam. Ben inşaattayım. Helal lan.
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum beraber <laughs> bitti adamlar ES yazıyor. Ama bence iyi oynadık yani, adamlar gerçekten çok iyiydi. Biz ona rağmen <laughs> iyi idare ettik.